Evlisiniz, çocuk,
Evet. Çocuk 5 tane çocuğum var.
torun.
5 tane de torun var.
Şimdi Ramazan-ı mübarek başladı.
Evet.
Ramazanınız mübarek olsun.
Amin. Sizin de.
Bu gibi elle yapılan, el emeği böyle alın teri isteyen işlerde tabii oruçta bayağı bir zorluk oluyor.
Farklı oluyor, doğru.
Ama daha bir lezzetli oluyor değil mi? Böyle gidiyorsunuz iftarda,
Tabii şimdi yorucu oluyor ama zamanı tez geçiyor.
Ramazan'ın da bu keyfi var. Değil mi?
<laughs> Zaman tez geçiyor, evet. Şimdi ben bunu mesela ticari yönünden sıfıra düştü. Benim 5 tane çocuğum var, hepsi memur oldu. 2 tanesi polis, biri öğretmen, biri sağlıkçı, biri okuttuk yalnız.
Ne güzel çocuklarınızı okutmuşsunuz ve şu işi şu işle yaptınız bunu.
Bunu öğretmedim. Çünkü neden? Ekmek yiyecek devri kalmadı, bitti.
Sizden sonra yetişen hiç kimse yok mu?
Yok ki, evet, evet.
Sizin bir çırağınız olmadı mı? Sen o kadar dayak yedin, ustandan dayak yedin, bir dayak atacak bir çırak bulamadın mı?
Ya hayır, yani şimdi ama dayak atacak çırak yok. <laughs> Parasıyla çırak bulamıyor şimdi.
<laughs> Peki kaç paraya mal oluyor diye, mal oluyor diye.
Ya şimdi şeyine göre değişiyor. Mesela 50 liraya yaptığımız oluyor, 75 lira şeyine göre yani. Bu hepsi aynı fiyat değil. Kalite kalite mesela. He.
Kalite kalite, onun yaptığı şey mi?
40, 60, 50, 60, 70 mesela bir kumaşın kalite kalite fiyatı yükseliyor.
Tabii.
Aynı semer de onun gibi.
Sen şu anda Kandırı'nda kaç tane eşek olduğunu bilir misin?
Her köyde en azından her evde bir tane vardı evvel. Ama şimdi köyde 3 tane çıkarın.
Şimdi yok mu? Allah Allah.
Diyelim ki 50 tane köy varsa, 55 tane köy varsa ne eder?
<laughs> İçeriden işte hiç olmayan da var.
Üçerden <laughs> hiç olmayan da var yani. Tabii, tabii. Doğru.
Eskiden ne kadar zor para kazanılıyormuş.
Ya şimdi.
Şimdi bakıyorum böyle her şey, gidiyorsun paranı veriyorsun fabrikalarda.
Evet. <laughs> Evet.
Ama şunun yerini tutmuyor işte.
Tutmaz tabii.
Kaç kişi kalmıştır ki şu Türkiye'de semer ustası?
Tabii yok yok. 50'den beri bilirim, Maraş'ta biz 150 semerciydik. Maraş'ta. Şimdi 5 tane semerci kalmış.
Bütün para. Onlar da herkes birbirini bilir zaten.
Ya tabii yaşlıyık hep aynı devre, bizim devremiz. Hep başka yok, yeni yetişen yok.
Ama abi maşallah iyi bakmışsın kendine. Hiç 70 yaşına göstermiyorsun maşallah.
İşte. <laughs> Öyle mi?
Vallahi diyorum ya.
<laughs> Sağ ol. O işte çalışmanın şeyi.
Maşallah. Şu çalışmak evet.
He.
Çünkü ruh çalışınca insan kendini iyi hissediyor, dinç oluyorsun, dinç kalıyorsun.
Evet. Tabii çalışmanın faydası.
Ne güzel.
Biz bunu iyi Allah'a şükür, benim herhangi bir şikayetim yok.
Nasıl oruç nasıl gidiyor? Zorluk yok.
Yok yok yok. Biz alışkınık.
Maşallah.
<laughs>
Maşallah. Ya ne varsa eskilerde var sevgili seyirciler. Bir de lafı vardır. Eşeğe altın semer de vursan.
Sen gene eşektir, gene eşektir.
<laughs> Evet sevgili seyirciler. Bu büyüklerimizden bize gerçekten çok güzel atasözleri kalmış. Bir tanesi de eşeğe altın semer de vursan eşek eşektir. Bu aslında çok güzel bir şey anlatmak için söylenmiş. Diyorlar ki burada yani bir insanın karakteri, kişiliği eğer olmamışsa, eğer oturmamışsa, eğer adamlaşmamışsa dünyanın en güzel ziynetini, dünyanın en güzel kıyafetini de giyse o hiçbir şeye değer kazanmaz. Yani hayvanı yaralamayacak.
Evet, içini yumuşak tutsun diye.
Şu boyna mı geliyor şurası?
Ha, burası ön tarafı, burası arka tarafı. İşte keçenin şeyi bu. Üstü de deri.
Bu yük taşımak için mi bu?
Şurada görmüş oldum. Evet. Bunlar odun taşımak için.
Mesela bunu böyle,
Bu şimdi katır semer. Buna vuracağı adam katır.
bu alta mı geliyor?
Evet.
Şu alta mı geliyor?
Burası hayvanın alt tarafına geliyor. Şurada üst tarafına geliyor.
Şurası da yük taşıyacak yeri oluyor.
Buralara çırpı odununu koydu köylü.
Böyle. Buradan buraya bağlıyorlar. Odunu yükledikten sonra.
Şöyle şu şekil atıyor.
Evet, onun daha şeyi var.
Daha uzunu geliyor.
Bağlanacak şeyi var. İpi, burada büyük kendir var, o burada yok şimdi.
Tabii şöyle de bir şey var mesela, eşeğin sahibi yani insaflı olacak değil mi?
Tabii.
Mesela eşeğe yükünü, yani yükünden bazı insanlar, bunu onlar için söylüyorum.
Fazla vurmayacak. Fazla vurdu mu sorumluluğu var öte dünyada. Evet.
Tabii ki iyi insanları tenzih ediyorum.
Evet. Tabii tabii, o doğru.
Ama şimdi ona hayvan deyip onun da bir Allah'ın yarattığı bir varlık olduğunu unutup böyle yükünü fazlaca vurmak, ne olur bunun için insanlara uyarır mısın?
Tabii, tabii. Vurursa o zaman hayvan da yara açar. Semer. Olmaz.
Senin ağzından yapmasınlar.
Evet. Ya tabii şimdi her şeyin bir götürme, yük götürme kapasitesi var.
Şimdi benim sakalım yok, benim sözümü dinlemezler, sen sakallısın diye sana söyletiyorum.
Tamam. Yani <laughs> şimdi belli bir kapasiteye geçmesinler.
<laughs>
Yazıktır, günahtır, öte dünyada sorumludur.
Lütfen. Lütfen.
Öte dünyada <laughs> öte dünyada sevabını ben vermeyeceğim.
Yaradılanı
Sualını kendiler verecek. Ona göre.
aynen kız onlara kız. <laughs>
<laughs>
Ne var?
Şimdi
Lafımız var dostum. Yaradılanı sev, yaradandan ötürü.
yaradandan ötürü merkepler toplanmış. Bir semerci öldü diye sevinirlermiş.
Ben tut.
Semerci ölünce sevinmişler. Biz demişler.
Allah korusun. Ben tutayım, ben tutayım.
Tamam.
<laughs> Vermiyorum.
<laughs> Şimdi sevindiklerinden dolayı bir tanesi, yaşlının bir tanesi demiş ki ya neye seviniyor? Vallahi semerci öldü, biz işte artık odun çekmeden kurtuluyoruz demişler. Öteki yaşlı demiş ki vay vay demiş. O semerci demiş gene bizim usulümüzü biliyordu, ölçümüzü biliyordu. Gelen semerci acemi olur, sırtınızı yağar eder demiş. O da yani şimdi
Çok güzel bir şey bu. Gerçekten güzel bir masal. Yani semerci öldü diye üzülmeyin. Gelen semerciye bakmak lazım.
gelen semerci bakıp usulünü bilecek mi?
Allah size uzun ömürler versin ki bu güzel meslekler, bu güzel eski el işi, göz nuru, el emeği şeyler yaşasın inşallah.
Evet. Sağ olun. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, yine Andırın'daki gezimiz devam ediyor. Şimdi yine böyle el işlerinde, ustalıkta, el işçiliğinde çok usta bir yere geldik. Selamünaleyküm. Abi sizin ismin neydi?
Eyüp Kıraç.
Eyüp abi, seni söylediler.
Evet, evet, oymacılık yapıyor.
Oymacılık yapıyorsunuz galiba. Oymacılık yapıyorsunuz. Bu ne kadar güzel bir şey ya. Nedir bu?
Dolap kapakları, evet, dolap kapağı, evet.
Dolap kapakları. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
78'den beri yapıyorum.
Nasıl oluyor bu işler? Nasıl yapıyorsunuz?
Çizip, önce kalıbı, evet, kara kalemle desen, ıskarpıyla yerleri belliyoruz.
Kara kalemle. Sonra da
Ondan sonra tekrar ıskarpıyla bir daha yerini açıyoruz. Elle oyuyoruz.
bu işler ölüyor mu artık?
Ölüyor. Ben kendi çocuklarımı da yani ne diye öğretemedim yani. Ölüyor.
İstemediler çocuklar.
İstemiyorlar.
Ne insanlar artık hazır mobilya alıyorlar. Peki bunu hala tercih eden insanlar kim?
Hazır var. Genelde bak benim müşterim yaylacı burada Adana'dan ve dışarıdan gelenler yani.
Ve geliyorlar ve bu insanlar zevkli insanlar.
Tabii ki.
Evlerinde el oyması istiyorlar.
Evet.
Peki bunun fiyat olarak hazır mobilyadan daha mı ucuza mal oluyor?
Ucuza mal olmuyor, pahalıya mal olmuyor.
Daha pahalı.
Tabii ki işçilik.
Bu biraz zevk işi diyorsun.
Tabii. Zevk iş.
Yani bunun meraklısı, bu işin zevkini bilen, keyfini bilen bu işi böyle yapar.
Evet. Evet, evet. Muhakkak.